Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde Dominarın egzozunu boyayacağım. Ya bugün gene bir yerlere çıkacak mı? Hava yağışlı olduğu için fazla riske girmek istemedim. Bugün izinliyim zaten. Pazar günleri izinliyim. İş yerine gideceğim. İş yerinde egzozu boyayacağım. İnşallah hava yağışlı boya tutar. Bu e, egzozun manifoldun o çıktığı kısım var ya, biraz küflü gözüküyor. Hem hem detay katsın. Boyayım hem vakit geçiririm. Şimdi iş yerine doğru gidiyoruz. Geçen hafta şeye gitmiştim. E, Tuzaklı Köyü'nde Mürseller Köyü'nün e, tam sınır, sınır yerine gittim. Aslında planım Mürseller Köyü'ne gitmekti ama orada tam e, köy sınırının orada yol karla kaplanmış. Yolda normalde kenarlarda kar vardı. Ama şeyde kar yoktu. Hmm. Yollarda kar yoktu. Sadece o kısımda kar vardı. O yüzden şey yapamadım. Orada yol kenarında bir tane çeşmenin kenarında oturdum. Dayı gitsene be. Cam da çok buğu yaptı ya. Şu bu camı açayım ya. Sen ne? Önümü göremiyorum zaten ya. Mal gibi gidiyorlar bunlar da. Geri zekalı ya. Böyle mallar trafiğe çıkıyor. Ondan sonra trafik kazaları neden oluyor. Kardeşim bir sorun sıkıntın varsa dörtlerini yak çek kenara. Mal gibi böyle yavaş yavaş gitmenin mantığı yok yani. İnsan şeyler çıkarmak için her şey yapıyorlar ya. Hadi yabancı plaka olsa eyvallah. Tamam yolu bilmiyordu da bu Bursa plaka bize. Yolu bilmiyor desem yolu da biliyordur yani. Kamera bu yapmış mı? Silelim hemen. Bir de videonun ee, bugün montajını yapacağım. Büyük ihtimal bu akşam videoyu yayınlarım. Ya bir kısmını yaptım da sadece ufak tefek düzenlemeleri kaldı. Eee mikrofonla ilgili benim bayağı bir sıkıntılarım var ya. Hani bu yolda giderken çektiğim bir kısımda bu konuştuğum yerlerin çoğu kısmı mesela şey olmuş. Ses gelmiyor mikrofondan. Anlamadım. Ben de e, arka plana fon müziği ekleyerek video yaptım. Umarım olmuştur ya. Beğenirsiniz.
Ama güzel bir gündü. Ya bir de bu hafta benim çıkmamamın sebeplerinden bir tanesi, yani uzun yol yapmamam, benzine aşırı şekilde zam geldi. O yüzden fazla motoru çıkartamıyorum. Çok yakıyor. Zaten motor rodajlı olduğu için çok yakıyor. Bir de zamlardan sonra bayağı yakıyor yani. Şu an ortalama yakıt tüketim motorun biraz böyle sakin kullanıyorum. Sakin kullandığım halde beş nokta bir yakıyor. Ve benzin litresi on üç lira, on üç lira olduğuna göre size hesaplayın ne kadar yakıyor yüz kilometrede. Neredeyse bir araba kadar yakıyor. Motorun şu an beş yüz yetmiş yedi kilometrede. Ya şu, yol neden yapamadım ben motorla? Ya işten sabah dokuza gidiyorum, altıda çıkıyorum. altıdan sonra da hava kararıyor. Hadi yaz olsa gene biraz daha yol yaparız da kışın da fazla yol yapılmıyor. Bir de gelen zamlardan sonra çok fark etti, fark etti yani. Hani bir şey almaya kalkıyorsunuz, dünyanın parası. Geç abla. Motorla ilgili ya şu beş yüz yetmiş kilometreden beri ee, düşüncelerimi sorarsanız güzel. Fena değil yani. Çok iyi ama bir stop etme sorunu var, ben de anlamadım. Acaba yeni oldu bilmiyorum. Bayağı motor soğukken falan mesela kaldırmaya çalışsam hemen stop ediyor. Bakalım servis ekibinde onunla ilgili görüşeceğim ya. Yani stop etme sıkıntısı var. Onun haricinde böyle bir sıkıntı olmadı ya. Neyse bugün hava yağışlı, aralara girmeyelim. Zaten milletin araba sürenlerin bahanesidir görmedik diye. Hiç yoktan aralara girip şey yapmayalım, ellerine koz vermeyelim. Böyle dönüşlerde motor çok kayıyor. Mecbur yavaş dönmek lazım. Lastiklerde memnun diye sorarsanız lastiklerle ilgili şu an için bir sorunum olmadı. Yani bu yağmurlu günlerde falan kullanıyorum. İşe gelip giderken gerçi sakin kullanıyorum ama güzel yani. Fena değil. Hani insanların söylediği gibi orijinal lastikler çok kötü deyip hani bir algı var ya, öyle değil. Ya en azından Dominar dört yüz için öyle değil yani.
Yani götürür sizi. Eğer çok bir beklentiniz yoksa götürür yani. Şu an gördüğünüz gibi yani normal yağışlı havada kullanıyorum. Gidiyor yani, sıkıntı yok. Ya zaten lastiğiniz ne kadar iyi olursa olsun yağışlı havada güven olmaz. O yüzden temkinli gitmek en iyisi. Yavaş gitmek en iyisi. Yani az önce dediğim gibi araba sürücülerinin hani bahanesi nedir? Hani görmedim. Bir de şey der mesela, şu an bir kaza olsa araba, araya geçsem bir kaza yapsam adamın diyecek kelime şu. Yağmur, hava, hava yağışlı, ayna bu yaptı görmedim. O yüzden hani ellerine kimsenin eline koz vermeye gerek yok. Garanti iş yapmak en güzeli. Normal şeridinizden böyle ortaya gittiğiniz zaman daha iyidir yani. Kaza riskini en aza indirir. Zaten trafikte çok dengesiz var. Gerek yok yani. Ha, zararlı, zararlı çıkacak yine sizsiniz yani. Araç sürücüsü değil. Çünkü bu iki teker olduğu için kaporta sizsiniz. Ha, araba olsa sıkıntı yok. Yani şu ana kadar ben Şahin, Şahin'i kullanırken mesela bir tane sıkıştıran olmuyor. Evet, bakıyorum adam sıkıştıracak hemen üstüne kırıveriyorum, önüne kırıveriyorum direksiyonu. Bir şey olmuyor. Ya sıkıntı yok, gene sıkıntı yok. Neden sıkıntı yok? Ya ben zaten ön arka tamponu Şahin değiştireceğim. Bana vursa da koymaz yani. Tampon zaten değişecek arabanın. Ama burada kaporta düz olduğumuz için temkinli sürmek en güzeli. Arkadan gelen var mı? Yok. Ya camda çok buğu yapıyor, önümü göremiyorum ya. Ha, ne var? Geldin arkadan, ne oldu? E döneceğim zaten, ne acele. Bir de bu motorun sevdiğim yönü şu. Hani mesela ee, sağınıza solunuza ise makas atmak isteyenler olduğu zaman eğer hani erken fark ettiğin zaman hani torku çok güçlü olduğu için hani ara hızlanmaları çok iyi olduğu için kimse şey yapamıyor, makas atamıyor ama erken fark ederseniz olur. O yönden çok iyi yani. Veya rampada mampada mesela geçmek isteyen olursa, önünüze kırmak isteyen olursa, sıkıştırmak isteyen olursa hani erken fark ettiğiniz anda o tork kurtarıyor sizi. Şu şeyler de yıllardır yapmalar kaldı orada. Allah.
Evet arkadaşlar, işlerine geldim şimdi. Şu hazırlıkları ben yapayım, gene kaydı açacağım. Bugün zaten zamlardan sonra iş olmaz artık. Aynen şurada boyarız, burası kuru. Evet arkadaşlar, ben gerekli olan takımları çıkardım. İhtiyacımız olan takımlar sekiz lokma tornavida, dört alyan, bir de yıldız tornavida. Bir de temizlemek için az bir şey mazot, bez, bir de maskelemek için gazeteyle bant lazım. Ben şimdi nasıl söküleceğini size göstereceğim. Buradaki bir tane cıvata var. Onu sekiz lokma tornavida ile söküyoruz. Burada var bir tane küçük. Bunu dört alyanla, bir de en altında var bir tane. Onu da yıldız tornavida ile söküyoruz. Yani toplam bir, iki, üç. üç de karşı toplam altı tane cıvata sökeceğiz. Hazırsanız başlayalım sökmeye. Evet arkadaşlar, şimdi alt sakalı söktük. Burayı e, mazotlu bezle güzelce temizleyip zımpara yapacağız. Ondan sonra boyasını yapacağız. Evet arkadaşlar, zımparayla maskeleme işlemi şu an bitti. Şimdi boyama işlemine geçiyorum. Boya olarak bu boyayı kullanıyorum. altı yüz doksan derece diyor ama bakalım ne kadar dayanacak.
Evet arkadaşlar, iki kat boya attım. Şimdi motoru çalıştıracağım. Boya kurudu da biraz daha kuruması için çalıştıracağım. Egzoz ısıtacağım. Biraz duman çıkabilir. Evet arkadaşlar, şimdi motoru çalıştırdım. Egzoz biraz ısındı. Biraz da bekledim soğumasını. Şimdi bir kat daha boya atıp bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, boyama işlemi bitti. Egzozun görüntüsü böyle. Bilmiyorum görüntü şu an nasıl geliyor ama bayağı güzel oldu yani. Ufak bir detay ama güzel oldu. Şöyle. Bu haftalıkta bölümümüzün sonuna geldik. Haftaya başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.